Başkanım geldiği günden beri sağ olsun mahallemize verdiği hizmetler meydanda. Gereken neyse hepsi yapılıyor. Her konuda başkanımıza mahallem adına teşekkür ediyorum. Gerçekten bütün hizmetleri mahallemize yapıyor, yapacağına da inanıyorum. Ben başkanıma ve çalışanlara teşekkür ediyorum.
Değerli hemşehrilerim, bugün yine hayırlı bir hizmet açılışındayız. Biraz önce yaptığımız bir açılıştan sonra şimdi de Gayip Efendi mahallemizin çok önemli ihtiyaçlarından birisi olan mahalle fırınımızın yenilenmiş halini açacağız. Fırınlarımızın ikisini de yıkıp yeniden yaptık. Binamızı elden geçirdik. Mahalleli hemşerilerimizin talepleri doğrultusunda tekrar bu güzel fırını, mahalle fırınını mahallemize kazandırdığımız için mutluyuz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.